Yeni Refah Partisi girmiş olduğu ilk yerel seçimden Türkiye'nin üçüncü partisi olarak çıkmayı başarmıştır. Kuruluşumuzun beşinci yılında ve girmiş olduğumuz ilk yerel seçimde yüzde altı virgül doksan sekiz oy oranıyla üçüncü sırada çıkmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sonuçla Yeni Refah Partisi olası bir milletvekili seçiminde bugün itibarıyla baraj problemini tek başına geride bırakmış bulunmaktadır. Adaylarımız ilan edildikleri andan itibaren katı bir televizyon ambargosuyla karşı karşıya kalmışlardır. Bunun yanı sıra Yeniden Refah Partisi bu yerel seçimlere tek kuruş hazine ve devlet yardımı olmaksızın katılmıştır. Rakibimiz olan siyasi partilerin en az alanı yerel seçim kampanyasına 658 milyon lira hazine yardımıyla katılırken yeniden Refah Partisi devletin bir tek delikli kuruşunu kullanmamıştır. Algılara rağmen, ambargolara rağmen, karalama kampanyalarına rağmen il genel meclisi bazında %6,98 oy oranıyla Türkiye'nin 3. partisi konumuna gelmiş olmak Büyük bir başarıdır. Başta Ankara olmak üzere kazanan rakiplerimize tebriklerimizi iletiyoruz. Yüklerinin ağır olduğunu, seçim süresince temas ettiğimiz eksiklikleri önümüzdeki 5 yıl boyunca takip etmeye devam edeceğimizi kendilerine bildiriyoruz. Yeni Refah Partisi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da doğruya doğru yanlışa yanlış demeye devam edecektir. Yeniden Refah Partisi ister iktidar isterse muhalefetten gelsin. Bundan sonra da çözüm odaklı hareket edecektir. Çözüm önerilerine ve projelerine destek verecektir. Çözümsüzlüğün tarafı ve adresi olmayacaktır. Yeniden Refah Partisi Türk siyasetinde sorun üreten değil çözüm üreten bir siyasal gerçekliğin toplumla buluşmasını bir kez daha sağlayacaktır. Refah Partisi Türkiye için var. Yenilefah Partisi milletimiz için var. Ve Refah Partisi köklü sorunların kalıcı çözümlere kavuşması için var. Gazze konusuna da artık hassasiyetle bir eğilim bekliyor toplum. Bu anlamda Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Kasım Gülfınar'ı da kutluyorum, tebrik ediyorum. Gazze'deki dram devam ederken... Gazze'deki dram devam ederken iftar sofralarına bombalar, mermiler yağarken bizim seçim galibiyetini kutlamak gibi bir düşüncemiz olamaz tavrını ortaya koymuştur. Tam manasıyla milli görüş belediyeciliğine yakışan bir tavır sergilemiştir. Bu tavrın Genel Refah Partili olan olmayan bütün belediye başkanlarına örnek olmasını diliyorum. Ayrıca kutlama çiçeği istemeyerek Kutlama çiçeği göndermek isteyenlerin bunun için ayıracakları parayı SMA'lı çocukların tedavi fonlarına ayırmalarını tavsiye etmekle de çok iyi bir toplumsal örnek teşkil etmiştir. Yine Yeni Refah Parti olan olmayan bütün belediye başkanlarının kutlama çiçeklerinden ve benzer hediyelerden kaçınmalarını, bunun için ayrılacak paraları benzer fonlara yönlendirmelerini kendilerinden bekliyoruz, tavsiye ediyoruz.